Değerli Yolcu TV izleyicileri, bugün halı saha maçı organizasyonumuzda çok daha farklı bir misyona şahitlik edeceğiz. Artık sadece bir halı saha maçı organizasyonunun ötesinde bir dost meclisi oluşturmak istiyoruz. Bugün de bu dost meclisimizin ilk toplantısında bizleri şereflendiren Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayımız Sayın Yaşar Türk Başkanım burada. Yine DAĞDER Dağ yöresinin çatı kuruluşu DAĞDER Başkanımız Sayın İsmail Aydoğdu ve yönetim kurulu üyeleri yine burada ve yine bizim köyümüzün muhtarı Ali abimiz burada. Ona da hoş geldin diyoruz. Şimdi kısa kısa görüşlerinizi alalım. Önce Sayın Yaşar Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İsmail'cim. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar dileyelim. Tabii yöre olunca, yöre gençler olunca bu tür etkinliklerde bulunmak bizim için ayrıca bir mutluluk oluyor, keyif oluyor. Değerli dostlarımızla da dost meclisinde buluşmak bizim için ayrıca da bir ekstra mutluluk yaratıyor. Bugün Çaybaşı muhtarımın da bulunduğu gençlerimizin halı saha futbol turnuvasına hem seyirci hem de sohbet havasında bir dost meclisiyle bugün istişare yapacağız. Öncelikle başta şahsına beni davet ettiğin için, arkadaşlarımızı davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Özlem duyduğumuz, hasret kaldığımız diyalogları inşallah bu tür dost meclislerinde daha da çok fazla gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum. Malum ülkemizde pandemi yaşandı. Malum bu teknoloji, dijital dünya ve deprem gibi ülkemizde yaşanan ağır felaketlerle beraber birbirimize hasbihal etmek, sohbet etmeye hasret kaldık. İnşallah bu tür faaliyetler, bu tür çalışmalarla hem tanışık olabilme, hem birbirimizle özlem giderebilme konusunda bir ortam olur ve bunlar çoğalır ve geleneksel hale gelir diye öncelikle temennimi ifade etmek istiyorum. İnşallah Cenab-ı Allah bu ülkeye, bu millete birbirinden ayrı düşebilecek, ayrı kalabilecek olan bir imkan ve zemin vermesin. Biz birlikte olursak çok güçlüyüz. Hem dağ yöresi olarak, hem Bursa olarak, hem de ülke olarak ne kadar çok kenetlenirsek emperyal güçlere karşı, hainlere karşı, hatta gaflet ve delalet içinde olan ruhunu ve beynini dışarıya satmış olan insanlara karşı da çok önemli bir gösterge olur diye düşünüyorum ve buna inanıyorum. Yine Peygamber Efendimizin bir hadisiyle bu düşünceye bir anlam katmak lazım.
Ayrılıkta azap, birlikten kuvvet var, hayır var hadisine inanıp bundan sonra hep birlikte olabilmenin şuuruyla, ihlasıyla, düşüncesiyle hareket edelim istiyorum. Ben yeniden beni böyle bir güzel ortama davet ettiğin için başta şahsına, Çaybaşı muhtarımıza ve gençlere ve DAĞDER Başkanıma ve yönetici arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah bu millete kötü günler yaşatmasın diyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Biz de sizlere bizlerin davetine icabet ettiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, sizin görüşlerinizi alalım.
Evet.
Hoş geldiniz bir kez daha.
Hoş bulduk İsmail Bey. Davet için çok teşekkür ederim. Başkanlık yapmış Yüksel Yaşar abimizin bir köyü. Buradan çok selam ediyoruz ona. Ayrıca futbol turnuvalarımızda köy takımının, özellikle gençlerin göstermiş olduğu centilmen tutum. Yine sizin İsmail Başaran olarak DAĞDER'de, özellikle Güney Bursa dergimizde ve diğer sosyal medya ağlarımızda yaptığınız hizmetlerin karşılığı olarak bugün gönüllü bir teşrife bizi mecbur bırakmıştır. Biz de bundan çok memnunuz.
Estağfurullah.
Gençlerin birlik beraberlik içinde olması, arzu ettiğimiz bir durum. Yıllardır devam eden bir durum, sizde de tebrik ederim bu manada. Bu geceden çok keyifliyiz. İyi ki Çaybaşı Köyü yöremizde var diyoruz. Hepsine de çok selam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım, Mustafa Başkanım.
Dur bakayım, dur. Şuna bir sarılayım ben.
Merhabalar.
İsmail'cim çek bizi.
Evet, şu an görüyorsunuz Bursa protokolümüzün önemli
Şu an yeni misafirlerimiz geldi.
Osman
ismi Osman
Gökhan Bey.
Bağımsız milletvekili adayı Osman Bey'e hoş geldin diyorum.
Onat ve milletvekili aday adayımız burada bağımsız.
Milletvekili adayı MHP Bursa Milletvekili adayımızla beraber.
Kendisini de burada ağırlıyoruz. Onur konuğumuz olarak. Hoş geldin sevgili Osman Onat.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Daha da yönetim kurulu üyeleri.
Sayın yine burada Gürkan Bey burada.
Günan Bey. Günan Bey.
Kendisi Kent Konseyi Başkanımız. Buyurun.
Güven abi hoş geldin.
Ve yine İbrahim Bey burada yönetim kurulu üyesi.
Amin hepimize. Osman Vekil'in de İnşallah, inşallah.
Yine İbrahim Bey burada. Hoş geldiniz diyoruz onlara da.
Aslanım benim ya.
Evet, hoş geldiniz tekrar.
Hayırlardan biri.
Gürhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizleri burada ağırlamaktan, bizim çatımız altında ağırlamaktan çok mutlu olduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de öyle. Biz de mutlu olmak için geldik buraya. Sağ olun.
İnşallah burada bugün güzel bir sohbete, güzel bir buluşmaya hep birlikte iştirak edeceğimizi ümit ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk İsmail abicim. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Hamdolsun, ben de iyiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş karşılamanız için teşekkür ederiz.
2 ay ben daha da genel başkanıyken.
Allah razı olsun. Burada şimdi halı saha maçı oluyor. Bu arkadaşlar sizden herhalde.
Bizim evet arkadaşlarımız, sonra hep birlikte burada çayımızı içeceğiz.
Tamam. Tamam, ne güzel.
Sohbetimizi edeceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah.
Güzel ve keyifli bir gün bizi
İnşallah, inşallah.
Recep Başkan'dan sonra
bekliyor diyebilirim. Recep Başkanım hoş geldiniz.
Vekilime de söz verirsiniz.
Ya tabii tabii o. Astrolistler en son çıkar demişler başkanım.
İyi akşamlar herkese. Herkesin Ramazan'ı kutlarım. Bu güzel davetiniz için ayrıca teşekkür ederim hepinize. Umarım güzel bir akşam olur, bir güzel bir başlangıç olur. Yine birlik beraber içerisinde bundan sonra devam ederiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İbrahim Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizin de görüşlerinizi alalım.
Güzel bir akşam için buraya hep beraber geldik. Beraber güzel sohbet için. Hayırlı olsun. Teşekkürler.
Sağ olun. Evet, Ramazan abimiz kendisi de yine yönetim kurulumuzun önemli isimlerinden. Görüşlerinizi alalım Ramazan abi. Ne demek istersiniz?
İsmail Başkanım, öncelikle şahsınıza, Çaybaşı Köyü muhtarımıza, Çaybaşı Köyü gençlerimize böyle bir güzel akşamda bir araya getirdiği için bizleri teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Bu organizasyonların artarak devam etmesini dilerim.
Çok teşekkür ederiz ve muhtarımız bizi kırmadılar, bugün geldiler. Kendisine teşekkür ederek öncelikle başlayalım. Çaybaşı Köyü'nün bir ferdi olarak ve düşüncelerini almak üzere kendisine verelim sözü. Buyurun.
Böyle bir organizasyonu yaptığınız için başta ben size teşekkür ediyorum İsmail. Biz de elimizden gelen her türlü desteği vermeye hazırız. Değerli başkanlarım çok güzel açıklamalar da yaptılar. Bunların üzerine fazla bir açıklamaya gerek yok. İnşallah devamı sürer, devamlı kalır. Her zaman yanınızda ve arkanızdayız.
Çok teşekkür ederiz ve evet Osman Onat tanıtım Bursa protokolünün
Bağımsız İkimiz de birinci bölgenin milletvekili adayı.
belki de en önemli ismi. Evet, şu an en önemli ismi. Çok hızlı. Hızına yetişemiyoruz. Hızına gazeteciler de yetişemiyor. Yani o yüzden gurur duyuyoruz. Ve kendisi aynı zamanda bağımsız milletvekili adayı. Biz fazla konuşmayalım. Sözü kendisine bırakalım.
Ve Ben de buradan Çaybaşı muhtarımızın düzenlemiş olduğu maç açılışına biz de katılalım dedik.
Bize kendinizi tanıtın.
Yaşıtlık Başkanı gelince katılalım dedik. Biz de buradaki maçtaki DAĞDER Genel Başkanımız İsmail Aydoğdu, Mustafa Büktel'e ve Necati Bey'e ve buraya katılan herkese ben de teşekkür ederim. Bir Orhaneli Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanım İbrahim Bayram Bey'e, benim seçmenim, kendisini de seçmenimiz İbrahim Bayram Bey'e, iki İbrahim Uslu Bey'e, İbrahim Uslu iftar yaptı beni çağırmadı, buradan da size dedim. <laughs> İbrahim Uslu'yu da kendisini bağımsız milletvekili adayı olarak.
Doğru söylüyorsunuz. Senin için bir daha iftar yapacağız dedim.
Herkese sağ olun, var olun.
Biz de Osman Onat Bey'e seçim...
Yaşar daha da Bursa milletvekili adayımız Yaşar Türk'e de buradan teşekkür ederim katıldığınız.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Biz de bir kez daha Osman Onat Bey'e hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Yaşar Başkan'a teşekkür ediyorum. Yaşar Türk'e de buraya teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür Çok teşekkür. Evet, şu an Konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Nurcan Hanım hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet Celal Bey hoş geldiniz. Cemalettin Hocam hoş geldiniz. Buyurun, buyurunuz.
Röportajları kaçırma.
Evet, şu an görüyorsunuz. Bugün burada çok çok keyifli bir ortama, organizasyona imza atacağız.
Hiç yazışmayı sevmiyorum ben. Burası nerede
Sen bunu unuttun ha.
Ayran içtik ayrı mı düştük ya? Aşk olsun ya.
Nurcan Hanım hoş geldiniz. Biz ilk defa bu arada bir bayan konuğumuzu ağırlıyoruz. Çok mutluyuz.
Öyle mi?
Görüşlerinizi alalım. Hoş geldiniz bir kez daha. Çok da bizi mutlu.
Çok teşekkür ederim. Maça yetiştik mi yetişemedik herhalde, değil mi?
Evet.
Saatimiz şaştı tabii ki. Valla söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ben de heyecanlandım şimdi.
<laughs> Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim misafirperverliğiniz için.
Rica ederim. Hep birlikte bugün burada güzel bir akşam geçireceğiz inşallah. Celal Başkanım hoş geldiniz diyoruz. Görüşlerinizi alalım hemen sıcağı sıcağına.
Görüşlerimiz çok konuya hakim olmamakla birlikte Yolcu TV'nin bir programı olduğunu biliyoruz. İlk önce hayırlı olsun diyelim.
Bugün akşam
Ama burada tüm yönetim kurulunu görmek, sizi de yalnız bırakmadıklarını görüyoruz.
Zamanı olan Bursa trende.
Ben de herkese çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettim.
Size teşekkür ederiz. Böyle bir programda DAĞDER'i unutmamak, görmek çok güzel. Teşekkür ederiz misafirperliğinden dolayı.
Bizim özel bir anlamı var bugün. Bugün programımızın yeni formatının, organizasyonumuzun yeni formatının ilk günü sizlerle olalım istedik. Daha değerli olalım istedik. O yüzden çok daha anlamlı oldu.
Biz hem DAĞDER olarak buradayız hem de Güran abiyi görmek çok güzel.
Evet, kendisine de onur duyduk.
Dağder'in Bunun yanında da yarım saat içerisinde herhalde değil mi Sayın Başkanım? Yarım saat içerisinde de Yaşar Başkanımın ilk sıralarda yer almasını bekliyoruz. Vekil adayı olarak.
İnşallah bugün burada kutlayacağız.
Hayırlı olsun diyelim.
İnşallah bugün burada kutlayacağız.
Ne kadar kendisinden bu zamana kadar hem DAĞDER'de hem WhatsApp grubunda fırça da yesek <laughs> sorun yok yani.
<laughs> Ben de nasibimi aldım yalnız onlardan zaten.
Abi olarak gördük.
Dostlar arasında sayılmaz o.
<laughs> Öyle de görüyoruz.
<laughs> Aile içi küçük çaplı diyelim onlar. En doğrusu.
Ne olursa olsun biz bir aileyiz.
İnsanlar sevdiğine Sitem edermiş.
Ama en güzel yanımız şu. Biz olduğu yerde bunu yapıyoruz. Arkalarından değil.
Evet.
Olduğu yerde, olması gereken yerde sıkıntı yok. İnşallah bu bugün de hayırlı uğurlu olur kendisi için. Ankara yolu görünür diyoruz.
İnşallah ve buradan Ankara yoluna inşallah ilk başlangıcı startı buradan vermiş oluruz. Biz de gurur duyacağız.
Şunu da söylemek istiyorum. Ben kendisine hep şunu söylüyordum. Arkasından da söylemedim. Dedim ki bir yanım vekil olmanızı istiyor, bir yanım da istemiyor diye. Ama her şeyin hayırlısı en güzeli. Burada bağımsız milletvekili adayımız Osman Çetinkaya'yı hiçbir şekilde es geçemeyiz.
Kesinlikle.
Kendisi de burada. Ona da hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Sağ olun.
Oylarımız sana.
Hem Yaşar Başkanı hem bana.
Evet.
İki tane.
Çoğu Yaşar Başkan'a, biri bize.
Osman Vekilim sizi Ankara'ya ekmek istemiyor.
Cemalettin Başkanıma da hoş geldiniz diyelim. Onu da başkanım hoş geldiniz. Geçen 2 hafta önce Cemalettin Başkanım bizimle maça çıkmıştı. Kendisini artık yabancımız değil. Herkes yabancımız değil ama direkt zaten ekibin içerisinde oyuncu olarak da var.
Bugün de gelmek istedik ama nasip olmadı.
Ama herkese bir yok onu bunu yap, onu bunu yap.
Sağ olun.
Yaşar Başkanımı da Ankara'ya gönderdiğiniz milletvekili olarak
Bir kere belediye başkanlığında hep ben yaparım, ben yaparım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Herkese böyle diyor. Ona diyor arabaları süslersin değil mi? Onun mazotunu
En basitinden burada hep beraber oturuyor olmamız, burada muhabbet ediyor olmamız, birbirimizi görmüş olmamız, bazı konularda görüş alışverişinde bulunacak olmamız bir kazanımdır bugün için. Buna da vesile olan sana da teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Biz alalım. Hayırlı olsun.
Yaşar Türk 3. sırada aday oldu.
Başkanım.
Hem benim için hem ikimizin seçileceğiz inşallah.
Hakikaten biraz önce aldığımız bir habere göre son derece onurlu teşkilatlarımızın bize güvenip en azından
beraber alacağız. Sağ ol. Sağ ol.
hakikaten çok güzel bir yerden görev vermiş olmaları beni ziyadesiyle memnun etti. Başta Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'e, Bursa Milletvekili ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli Genel Sekreteri İsmet Bey'e, il başkanıma, teşkilatlarıma bizleri böyle bir yerde sıralamalarda en azından onur katacak bir yerde görev verdikleri için son derece mutluyum. Allah mahcup etmesin. Dün olduğu gibi, yaptığımız diğer işlerde olduğu gibi burada da teşkilat anlayışıyla, millet sevgisiyle, ülke sevgisiyle ve her şeyden önce sorumluluk duygusuyla hareket edeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz her şeyden önce millete borçluyuz, insanlarımıza borçluyuz, dağ bölgesine borçluyuz, DAĞDER'e borçluyuz. Daha önceki yapmış olduğum bütün görevlerdeki Sorumlu olduğum alanlarda bize destek verenlere borçluyuz. Dolayısıyla
Ben söyledim Niyazi Çakır.
aslında
Hayır. MHP ilçe başkanı Osman Bey.
son derece heyecanlandım, onur duydum, mutlu oldum bu akşam. Biz de layık olmaya çalışacağız. İnanıyorum ki ne teşkilatlarımızın ne de bize güvenen milletimizin, halkımızın başını öne eğecek bir çalışma yapmayacağız. Her şeyden önce bu ülkeye hizmet etmek, bu millete hizmet etmenin onuru ve şerefiyle yaşayacağız. Sorumluluklarımızı biliyoruz. Görev alanlarımızın ne olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu konuda mutluluğumu özellikle ilk kez sizle paylaşmış olmaktan dolayı da ayrıca mutluyum. Bana güvenen herkese çok teşekkür ediyorum. Güvenlerini de sarsmayacak şekilde omurgalı ve dik duruşla, ilkeli duruşla ve sorumluluk anlayışıyla da layık olmaya çalışacağız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bugün herkesin ayağına sağlık bir kez daha. Çok onur duyduk sizleri hep beraber ağırlamaktan. Biz alalım.
Evet,
Hayırlı olsun.
Yaşar Türk 3.
Sağ olasın İsmail Başkanım.
sırada aday oldu. Hem benim için hem ikimizin seçileceğiz inşallah.
Hakikaten biraz önce aldığımız bir habere göre son derece onurlu teşkilatlarımızın bize güvenip en azından
Evet. Sağ ol. Beraber alacağız. Sağ ol. Sağ ol.
hakikaten çok güzel bir yerden görev vermiş olmaları beni ziyadesiyle memnun etti.
Arasın Yaşar Başkanım. Sağ ol. Görüşürüz Sayın Başkanım. Sağ ol.
Başta Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'e, Bursa Milletvekili ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli Genel Sekreteri İsmet Bey'e, il başkanıma, teşkilatlarıma bizleri böyle bir yerde sıralamalarda en azından onur katacak bir yerde görev verdikleri için son derece mutluyum. Allah mahcup etmesin. Dün olduğu gibi, yaptığımız diğer işlerde olduğu gibi burada da teşkilat anlayışıyla, millet sevgisiyle, ülke sevgisiyle ve her şeyden önce sorumluluk duygusuyla hareket edeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz her şeyden önce millete borçluyuz, insanlarımıza borçluyuz, dağ bölgesine borçluyuz, DAĞDER'e borçluyuz. Daha önceki yapmış olduğum bütün görevlerdeki sorumlu olduğum alanlarda bize destek verenlere borçluyuz. Dolayısıyla
Ben söyledim Niyazi Çakır.
aslında
Hayır. MHP ilçe başkanı Osman Bey.
son derece heyecanlandım, onur duydum, mutlu oldum bu akşam. Biz de layık olmaya çalışacağız.
İnanıyorum ki ne teşkilatlarımızın ne de bize güvenen milletimizin, halkımızın başını öne eğecek bir çalışma yapmayacağız. Her şeyden önce bu ülkeye hizmet etmek, bu millete hizmet etmenin onuru ve şerefiyle yaşayacağız. Sorumluluklarımızı biliyoruz. Görev alanlarımızın ne olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu konuda mutluluğumu özellikle ilk kez sizle paylaşmış olmaktan dolayı da ayrıca mutluyum. Bana güvenen herkese çok teşekkür ediyorum. Güvenlerini de sarsmayacak şekilde omurgalı ve dik duruşla, ilkeli duruşla ve sorumluluk anlayışıyla da layık olmaya çalışacağız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Bugün herkesin ayağına sağlık bir kez daha. Çok onur duyduk sizleri hep beraber ağırlamaktan.
Şimdi söylemem lazım.
Dur, söyle bakalım, buyur.
Devlet Bahçeli'ye bir teşekkür konuşması ben de yapacağım.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Bağımsız milletvekili adayı olarak.
Amin. Hepimizin abi. Hepimizin inşallah.
Buyur.
Ben de
Görüşeceğiz. Tamam başkanım.
bağımsız milletvekili adayı olarak biz de buradan MHP Genel Başkanım Sayın Devlet Bahçeli'ye, buradan il başkanımıza, MHP Bursa İl Teşkilatı'na, Yaşar Türk Başkanımızı 3.
Var olasın abi.
sıraya koydukları için kendilerine ben çok teşekkür ederim. Tüm Milliyetçi Genel Başkanımız inşallah Devlet Bahçeli Bey, ben de bağımsız milletvekili adayı olarak ikimiz de milletvekili olarak seçilelim. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'ye burada selam göndermek istiyorum.
Sağ olasın ustam.
Evet.
MHP Bursa İl Başkanım, MHP Bursa Büyükşehir Meclis üyelerimize, tüm beni MHP'li arkadaşlarımıza burada herkese selam olsun.
Evet,
Selamlarımızı gönderiyoruz. Değerli, beni seven siz değerli dostlar, arkadaşlar, herkese selam gönderiyoruz.
biz de bugün Osman Onat'ı
Sağ ol ustam.
Sağ olun, var olun.
kanalımızda ağırladığımız için onur duyduk.
Sağ olun.
Çok mutlu olduk.
Sağ olun.
Osman Onat'a biz de kez daha teşekkür ediyoruz.
İnşallah Yaşar Türk'ü de milletvekili, ikimiz de milletvekili olduğumuz zaman hizmetler yapacağız.
Bursa protokolünün önemli ismi.
İkimiz de milletvekili olduğumuz daha da öncelikle biz de millet daha değerimize, şimdiki milletvekillerimize burada sesleniyorum.
Çok teşekkür.
Daha da gelip şimdiki milletvekillerimize daha da gelip oturdular. Şimdiki milletvekillerimize sesleniyorum. Millet kaç tane milletvekilimiz geldi. Daha da bir minibüs sözü verdiler. Bizi minibüs sözü verdiler. Sözlerinde durmadılar.
Osman Başkanım, biz de
Evet. Biz bunları milletvekili olduğumuz zaman daha da minibüs vereceğiz.
sizin aracılığınızla diyoruz ki tüm herkesi, Bursa'yı seven, yöreyi seven herkesi buraya davet ediyoruz.
Evet. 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 Evet.
Bizim dost meclisimizde herkese kapımız açık.
Evet. Evet. Sağ olun, var olun.
Dedim ya.